VOA Türkçe ekibi adına hepinize merhaba. Ben Dilge Timoçin. Dün Amerikan basınında yer alan ve evcil hayvan sahiplerini ilgilendiren bir, endişelendiren hatta bir haberle karşınızdayım. New York eyaletinde iki evcil kedide yeni tip koronavirüsü tespit edildi. Bu da Amerika'da evcil hayvanlar arasındaki ilk COVID-19 vakaları olarak kayıtlara geçmiş durumda. Haber ajansı Associated Press ilk olarak duyurdu bu haberi. Federal yetkililere dayandırılan haberde New York'un iki farklı bölgesindeki söz konusu kedilerin yeni tip koronavirüs testinin pozitif çıktığı belirlendi. Ardından tabii Amerikan Tarım Bakanlığı'yla işte Sağlık Bakanlığı'na bağlı, sürekli söylüyoruz ya, hastalık kontrol ve önleme merkezlerinden yapılan bir açıklama var. Açıklamada hafif şiddette solunum yolu hastalığı geçiren bu kedilerin virüsü evlerindeki ya da mahallelerindeki kişilerden kaptığının sanıldığı belirtildi. Bu kedilerin sahiplerinden birinin daha önce COVID-19 hastası olduğu da belirtildi. Diğer kedi sahibi ise asemptomatikti, yani semptom göstermiyordu. Daha sonra da hastalanmadığı biliniyor. Hatırlayacaksınız, son olarak New York'taki Bronx Hayvanat Bahçesi'nde 7 aslan ve kaplanın koronavirüsüne, büyük kedinin koronavirüsüne yakalandığı tespit edilmişti. Hayvanat bahçesindeki 4 yaşındaki bir Malezya kaplanı enfekte bir hayvan bakıcısıyla teması sonrası kuru öksürük ve iştahsızlık gibi bazı semptomlar gösterdiği için test edilmişti işte. Hayvanın korona testinin pozitif çıktığı da belirtilmişti. New York'taki vakanın bir insanın hayvana bulaştırdığı tespit edilen ilk vaka olduğu da kaydedilmişti. Bu dönemde dünyada da yine az sayıda hayvanda şu ana kadar koronavirüsü tespit edildi. Çin yönetimindeki Hong Kong'da mesela 2 köpek ve 1 kedi de çıktı virüs. Köpekler hastalık belirtisi göstermezken kedi hastalanmış şeklinde haberler vardı. Yine Belçika'da bir kediye kusma ve nefes darlığı gibi belirtiler olduğu için test yapılmıştı ve testin pozitif çıktığı açıklanmıştı. Bu kediye de yeni tip koronavirüsünü sahibinden bulaştığı olasılığı basında yer almıştı. Aslında yaklaşık 2 hafta önce bilim dergisi Science'da konuyla ilgili bir makale, bir araştırma yayınlanmıştı ve kedilerin yeni tip koronavirüsle enfekte olabileceğini ortaya koymuştu bu araştırma. Salgının başlangıç noktası kabul edilen Çin'in Wuhan kentindeki bir araştırmada Sokakta, barınakta ve evlerde yaşayan 102 kedi laboratuvar ortamında virüsle temas ettirilmiş ve %15'inin virüsü kaptığı da açıklanmıştı. Çalışmada kedilerin solunum damlacıkları yoluyla birbirlerini de enfekte edebilecekleri belirtilmişti. Enfekte olan kedilerin ciğerlerinde, burun ve boğazlarında da yavru kedilerin özellikle yoğun lezyonlar tespit edilmişti. Araştırmacılar da kedilerde yapılacak gözlemlerin özellikle aşı çalışmalarında işe yarayabileceğini, insanlarda virüsün yok edilmesi için yardımcı bir rol oynayabileceğini söylemişti. Yine aynı çalışmada başka hayvanlar da virüsle tanıştırılmıştı elbette. Dağ gelinciklerin mesela, dağ gelinciklerinin enfekte olma ihtimali, olasılığının da yüksek olduğu söylenmişti. Köpeklerde, tavuklarda ve ördeklerde ise enfekte olma ihtimali çok daha düşük çıkmıştı. Peki evcil hayvan sahipleri ne yapacak? Tabii ki sadece sosyal medyada değil, basın organlarında da yer almaya başladı. Evcil hayvan sahipleri işte kedilerini, köpeklerini evden atıyor şeklinde iddialar var. Ancak uzmanlar, veterinerler buna gerek olmadığı mesajları veriyor genelde, onu söyleyelim. Bir kere bu yeni tip koronavirüsünün kedilerden insana geçtiğine dair bir bulgu yok. Mesela Dünya Sağlık Örgütü şu ana kadar işte ellerinde olan verilere dayanarak bulaştırmada evcil hayvanların bir rol oynadığını düşünmediklerini, ancak koronavirüsü taşıyan bir insan üzerinden enfekte olabileceklerini açıkladı. Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklaması buydu. Ulusal Hayvanları Koruma Konseyi'nden de bir açıklama yapıldı. Hayvanları hastalık taşıyıcı canlılar olarak görmemek gerektiğini vurguladılar ve onları terk etmek için de bir neden olmadığını da söyledi mesela Ulusal Hayvanları Koruma Konseyi Amerika'da yapılan bir açıklama. Evet, mantıken hani enfekte olan bir hayvanın virüsü başkalarına da bulaştırması beklenir. Hani bu söylenir ancak bilim adamları bulaşan olmakla bulaşıcı olmak arasında da fark olduğuna dikkat çekiyor. Mesela Amerikalı bir virolog Jonathan Runstadler diyor ki virüs diyor taşıyıcının hücrelerini ve dokularını enfekte edebilir ama yeni bir konağa, yani yeni bir bünyeye bulaşmadan önce hayat döngüsünü tamamlayamaz, tamamlayamayabilir diyor. Yani Amerika'nın ünlü gazetesi bu arada Washington Post'ta yaptı bu açıklamayı bu Amerikalı bilim adamı ve şunu dedi: bu enfeksiyonlar çıkmaz sokak gibi, yani bulaşıcı olmayabilecek enfeksiyonlar şeklinde de konuştu hayvanlardan insanlara bulaşıcılık açısından. Yine bir başka açıklama var. Burada veterinerlerin kullandığı bir teşhis laboratuvarı var. IDEXX denen bir laboratuvar bu firma bu ay 17 ülkeden 5000'den fazla evcil kedi ve köpeğe test yapıldığını ve bir tane bile koronavirüsü vakasına rastlanmadığını bildirdi.
Şimdi yani açıklamalar hayvanların virüsü insanlardan kapmasının mümkün olduğunu, ancak virüsü insanlara bulaştırdıklarına dair bir göstergenin henüz olmadığı yönünde. Hatta aksine uzmanlar evcil kedi ve köpeklerin de sosyal mesafe kurallarının uygulandığı şu günlerde evden çıkartılmaması gerektiğini söylüyor. Yani evden uzaklaştırılması değil, evden çıkartılmamasını öneriyorlar. İşte Amerika'da dedim ya, Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezleri, oradaki yetkililerden biri Dr. Casey Barton Behravesh şu açıklamayı yapmış. İnsanların evcil hayvanlardan korkmasını istemiyoruz. Evcil hayvanların bu hastalığı insanlara yaymada rol oynadığına dair bir kanıt yok. Yine de salgın döneminde evcil hayvanların da ev ahalisi dışındaki yabancı kişiler ve hayvanlarla irtibatının kesilmesi doğru olur dedi CDC yetkilisi. Bu açıklama CDC'nin internet sitesinde de, Hastalık Önleme ve Kontrol Merkezi'nin internet sitesinde de yer aldı. Evcil hayvanlarınızı dışarı salmayın, yabancı kişiler ve hayvanlarla bir araya getirmeyin. Yani başkalarının hayvanlarını da sevmeyin, yabancıların evcil hayvanlarınıza dokunmasına izin vermeyin şeklinde konuşabiliriz. CDC köpeklerle ilgili de tabii şu uyarıyı yapıyor. Köpeğinizi sosyal mesafe kurallarına uygun olarak tasma ve kayışla gezdirin. Köpek parklarından ve kalabalık ortamlardan evcil hayvanınızı uzak tutun şeklinde de bir uyarı var. Tabii bir de hayvan sahibi koronavirüsü hastalarına da bir uyarı yapmışlar. Kedilerinizle, köpeklerinizle, hayvanlarınızla aranızda mutlaka mesafe koyun şeklinde bir uyarı. Yayınımıza burada noktalıyoruz. Evcil hayvan meselesiyle ilgili tabii ilerleyen günlerde de yeni gelişmeler oldukça sizlere aktarmayı sürdüreceğiz. VOA Türkçe ekibi adına tüm çocukların, hepimizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı da kutluyorum. Önlemlerinizi alın, sağlıklı kalın.